Benim yarim çok güzel, gören gözler kamaşır. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim.
Terbiyesizlik bu ya. Alakası yok.
Çanta yolda.
Merhabalar.
Malım kanka ben, gelin amına koyayım, beni öldürün.
Tamam bekle.
Tamam ben Better Twitch T V'den anon chat'i açtım.
söylüyorum. Tamam bekle şimdi. Ee, Kuzi sana söylüyorum. Bir tane kırmızı bas butonu, bir tane mavi bas butonu, tamam mı? Bunlara bakarken ben e, kabloyu Cyber'la yapayım. Cyber.
O da iki düğme.
Üç tane siyah kablo, bir tane sarı, bir tane kırmızı, bir tane beyaz.
Totalde kaç kablo var Bremen?
Altı bir. Altı kablo var.
Eğer hiç sarı kablo yoksa seri numarası
sarı var diyorum oğlum sana. Sarı var diyorum ya.
Aksi takdirde yalnızca bir tane sarı kablo var ise birden fazla beyaz kablo var ise dördüncü kabloyu kes.
Birden fazla da yok. Bir tane beyaz var diyorum.
Aksi takdirde hiç kırmızı kablo yoksa sonuncuyu kes.
Var kırmızı dedim.
O zaman dördüncüyü kes.
Aa! Yanlışlıkla şey bırakacağım diye siyah da kestim.
yirmi dokuz yaşındaki sorumluluk sahibi bir insan gibi konuşmaya çalışıyorum ama hani buraya gelmeden önce çok troll şeyler vardı ama ban garantiliydi. Hiç dedim gerek yok. Ne gerek var böyle şeylere?
Bence de gerek yok ya.
<laughs>
Boş boşuna niye banlanasın ya?
Ama bazen çok malzeme veriyorsun. Gol olsun istiyorum yani. Gidiyorsun, Deviriyorsun.
Ya yapın, eğlenin ya. Neyi deviriyorum?
Şeyler. Kamyonu deviriyorsun mesela arada bir. Yani görüyoruz.
Onu nereden görüyorsun?
tırı.
Ha oyunda.
<laughs> Onu nereden görüyorsun dedi ya.
Tövbe tövbe ya ben de böyle trollüm işte arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Benim de aklım farklı değil yani.
Scuba diving var abi olursa.
Oğlum bu scope ne?
Bozdun mu oyunu? Oyunu
Maskeli scope. E gel. Gel.
Bir şeye zorlamak istemiyorum. Fikrini değiştirirsen numaram sende var. Hoşça kal. Hadi güle güle. Yallah lan. Tatlısı, aşkısı vallahi uslu oturuyorum. Ne? <laughs> Aa, başımı alıp nerelere gidem?
Üfle lan. Hayal et. Üfle. İyi ki doğdun hayal et. Geri zekalı hayal et.
Attım bir şey şuraya.
Amına koyayım sizin. Are you old?
Geri zekalı hayalet.
Chat bu yahu. on biri aç arkana yaslan. Orospu çocuğa. Ama on biri açtıktan sonra on biri aç arkana yaslan. Ben yaslandıktan sonra açtım. Bir daha deneyelim. Adam adamın suçu yok abi. Suç bende vallahi bak. Çocuk kazandırdı kanka. Adamın çocuğun suçu yokmuş vallahi bak.
Bari.
Bazen karşına iki çift göz çıkar Efe. Yapmam dediğin her şeyi yaparsın. Dönmem dediğin yoldan dönersin. Olmam dediğin adam olursun. Demire de biraz böyle bakabilirsin.
Ananı avradını.
Ananı avradını.
İzle. Sihirbazlığı izle. Sihirbazlığı izle.
Sihirbazlık, sihirbazlık.
Ananı sikeyim.
Ah!
Ananı sikeyim, nereye gittin lan?
Kuzi neredesin lan? Oğlum yok oldu adam. Ari polisi arıyorum. Polisi, arıyorum.
Polisi arasana. Polisi ara.
Geldim amınıza koyduklarım.
Lan ne oldu?
Ya piklemedik Kamil. beş saniye sonra pikledi ya.
Ben burada sıkıştım.
E double door'daydı.
Allah kahretsin, sıçayım. Özür dilerim.
Ona ahtapotu. O ekrana iyi tükürdüm ha. Tık. Hocam Allah aşkına offside olmasın. Ananı sekeyim. Pele zamanında offside vardı. Orospunun çocuğu. Pele zamanında offside vardı lan. Yeter be kardeşim, üstümüze çok oynanıyor ya.
Tamam, geri dönmüş adam. Helal. Sarı var, sarı var, sarı var.
Dur kardeşim geçme.
Ay kör oldum.
Ananın amını sikeyim seni ya.
Abi bak dört K izleniyorsun. Valo açınca bir buçuk K, adam ol biraz yine amına kudumun aptalı. Sırf bu bak bu bu oros bu orospulara inat sileceğim bu lölü. Bak yemin ediyorum.
A few moments later.
Bu arada bugün ben on maçtır kaybediyorum biliyor musun solo queue'da? Hiç kazanmadım yayında da.
Oh kurtuldum.
Abi.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Tekrar sardırsana diyor. Neyle sardırayım? Al saat elimde. Nasıl sardıracağım geriye?
Zaman geriye aksın mı diyeyim böyle böyle. Duduş benim olayım amına koyayım. Nasıl geri sardırayım kanka?
Öyle sardır deyince sardırılmıyor ki kankası.
Söylesin ya nasıl sardırılıyor bir dakika söylesin.
Allah Allah.
Ya,
Ya izlemişler, yarım yamalak izlemişler.
Yarım yamalak izlemişsiniz kanka. Hadi gel sardırma artık yeter be.
Silver'a gidiyorlar galiba. Yok bir de oynuyor.
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white three on my body. I'm an icon.
Nasıl yani ya? Aa. Nasıl yani ya? Nasıl yani ya?
N T. De.
Sorry guys.
Oo, şimdi oynattınız bu adamı işte.
Ne? Spike B'de düştü.
Maşallah hocam.
Bakın şimdi, çekilin yolumdan.
Kemo'yu izliyoruz.
Selamünaleyküm abi, Ferit abi buradan geçti mi?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Tamam, bakıyorum.
Tamam.
Enti.
Ama sen iyi oynadın kanka yani o E'yi Öyle koymak falan.
Eyvallah.
Adamın korkusu flash'ı attık yani.
Son on saniye.
Hello motherfucker.
Ananı sikeyim.
Ananı sikerim senin. Yeter lan. Senle mi uğraşacağız orospu çocuğu? Amına kodumun oğlu. Orospu çocuğu seni. Sabahtan beri.
Jesus fuck. Fuck. Fuck.
Yine hüsran her daim, feryat figan kalbi.
O zaman bugünün sözü arkadaşlar. Benden sevip de kavuşamayanlara gelsin. Seni görmediğim günler karanlıktayım. Katran gecelerdeyim, cehennem misali bir yerdeyim. Bir demir nasıl paslanır, bir elma nasıl çürürse işte öyleyim çetim. Hadi eyvallah.